Sayın Lamia Ateşoğlu.
Evet efendim benim. İyi akşamlar Mustafa Bey.
Lamia Hanım, Lamia Hanım hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Buyurun efendim. İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
Ben de 90 yaşındayım. Kalçam kırık, 3 senedir yatalakım evde. Sizi çok seviyorum Mustafa Bey.
Maşallah, Allah uzun ömür versin efendim.
Ay, Allah razı olsun.
Buyurun, emredin efendim. Sizin için.
Ah Emir, ah Emir büyük yerden. Hayatım benim. Ya, hayat sen ne çabuk harcadın beni. Yani 90 yaşında oldum Mustafa Bey, hala yaşamak istiyorum.
Var mı hayat hayat harcadın beni. Tamam.
Oldu mu?
Efendim zaten bizlerin harcanacak tarafı kalmamış zaten. Allah'a şükür ama ayakta durabiliyoruz inşallah.
Ha, sağ olun.
Yine de masrafı kurtarır yani.
Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah uzun uzun ömürler versin efendim.
5-6 sene önce de müzikolinize gelmiştim Beylerbeyi'nde. Kızımla beraber fotoğraflarım var.
Öyle mi efendim?
Ben sizi çok seviyorum.
Bağış üstüne efendim. Allah sevdiklerinize bağışlasın.
Sağ ol. Allah bin kere razı olsun.
Hürmet ediyorum efendim. Sağ olun.
Oldu çocuğum. İyi akşamlar.
Evet, bu şarkıyı aynı zamanda
Bütün akrabalarıma, evlatlarıma, gelinlerime çocuğum.
İnşallah efendim, inşallah.
Ha oldu. İyi akşamlar.
Torunlar da var tabii.
Şimdiden teşekkür ediyorum.
Baş üstüne efendim Lamia Hanım. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
İyi akşamlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar yavrum. Allah ne muradınız varsa versin.
Allah razı olsun efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Dünyada ne günler yaşadım gördüm. Bir bahar gibiydim, kışlara döndüm. Şimdi her arzum kalbime gömdüm. Hayat sen ne çabuk harcadın beni. Şimdi her arzum kalbime gömdüm. Hayat sen ne çabuk harcadın beni.
Gençliği gönlümde bitmez sanırdım. Hayat ben hep seni böyle tanırdım.
Çaresi olsaydı ömür alırdım.
Hayat
Ne çabuk harcadın beni. Çaresi olsaydı
ömür
alırdım. Hayat sen ne çabuk harcadın beni.
Perişan gençliğim üzgün bakıyor. Kalbimi bir korku sarmış yakıyor. Şimdi gözlerimden yaşlar akıyor. Hayat sen ne çabuk harcadın beni. Şimdi gözlerimden yaşlar akıyor. Hayat sen ne çabuk harcadın beni. Gençliği gönlümde bitmez sanırdım. Hayat ben hep seni böyle tanırdım.
Çaresi olsaydı
Ömür alırdım.
hayat sen ne çabuk harcadın beni. Çaresi olsaydı
Ömür alırdım.
hayat sen ne çabuk
Harcadın beni.
Canan Kara kızımızın ağzına sağlık. Ağzına sağlık Canancığım.